Merhaba, benim adım Fatma İkra Koç. Takımımızın adı NPK Dedektifleri. Projemizin adı NPK Dedektifleri Muz Serası'nda. Projedeki amacımız ilçemizde yaygın olan muz seralarında sıcaklık, NPK, pH değerlerini istenilen düzeyde yazılım ve sensörler ile tutmak. Uzaktan takip sistemiyle anında müdahale ile su, gübre tasarrufu sağlamak. Ülkemizde muz yetiştiriciliği Akdeniz bölgesinde yaygın olarak yapılmaktadır. Mersin'in Silifke ilçesinde de oldukça yaygın hale gelmiştir. Muz seralarında yapılan uygulamaların en önemli amacı sera iç ortam sıcaklık, nem, ışık ve hava bileşenlerini muz bitkisinin istediği değerlerde tutmaktır. Muz yıl boyunca aylık ortalama 26-27 derece sıcaklık ister. Muzun ideal pH isteği 6'dır. Muzun azot ihtiyacı da fazladır. İlk 3 ay içerisinde azot çok önemlidir. Muzun fosfor ihtiyacı kök gelişimi ve bitki besin maddesi için gereklidir. Potasyum muz bitkileri için çok önemlidir. Özellikle salkım oluşumu ve gelişimi için gerekli bir besin maddesidir. Teknolojik gelişmeleri bölgemiz muz seralarında kullanmak, sera iç ortam sıcaklık, nem, ışık ve hava bileşenlerini istediğimiz değerlerde tutmak hedefimizdir. Sera otomasyon sistemi ise seradaki verilerin mobil olarak uzaktan takibinde kolaylık sağlamakta, tek tuşla anında değerler istenilen seviyeye getirilebilmektedir. Böylece tarıma destek, ekonomiye katkı sağlayan bir proje üretmek ve geliştirmek istiyoruz. Projedeki hedef kitlemiz ilçe halkımızdır. Muz serası yöremizde yaygındır. Sensör kullanarak doğru müdahale ve sera otomasyon hizmetlerinden tüm ilçemizi haberdar etmek istiyoruz. Eğitim öğretim açısından bakacak olursak, bitki gelişimi büyümesinde teknolojik gelişmelerin ne kadar önemli olduğunu görüp çevremizdeki çiftçileri doğru yönlendirebiliriz. Halkı bilinçlendirme çalışmaları yapmak isteyip çok kişiye projemizi duyurmak istiyoruz.